Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şu an başka bir evdeyiz. O yüzden tencereler kötü olabilir. O yüzden kusurumuza bakmayın. Bugün Popit'ten çikolata yapacağız. Burada çikolatamız var, bonibonlarımız var. Önce çikolataları eriteceğiz arkadaşlar. Şöyle erimesini bekleyeceğiz böyle. O erirken burada erisin arkadaşlar. Bakın eriyor bayağı hızlı bir şekilde. Ama arkadaşlar suya değmeyecek tencere, üstteki tencere. Çünkü buharda daha çabuk eriyor. Bakın böyle. Bu burada eriyecek. O zaman biz videoyu durduralım arkadaşlar. Bunlar eriyince geri geleceğiz. Arkadaşlar çikolatamız eridi, gelin bakalım. İçine birazcık süt kattık. Tabii kameramanım o sırada başlatmayı unutmuş arkadaşlar. Şimdi gelin bonibonlarımızı koyalım. Döküyorum. Hemen dizelim. Arkadaşlar tam yetti diyecektim. Bir tane daha gerekiyor. Anam iki tane geldi. Şimdi bunu da dolduralım. Buna daha fazla gerekecek. Ben de şey düşünüyordum arkadaşlar. Şu kırılmış bunu yiyeceğim. Hemen dizelim bunları. Yoksa çikolatamızın dibi tutabilir hemen. Arkadaşlar bunlar fazla oldu, hemen bunları alalım. Kameraman iyi işçilik yapıyor. Maaşı iyi olacak arkadaşlar kameramanın. Kapatalım. Şimdi arkadaşlar ben bunu alamayacağım için hemen durduruyoruz, kameraman onu. Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün popitler var burada. Bunları yapmıştık. <laughs> Yanımda Deniz var.
Ben Deniz.
<laughs> Ben Deniz. <laughs> Arkadaşlar şimdi bunlar süt kattığımız için pek donmadı. O yüzden kaşıkla yiyeceğiz.
Evet.
Bakın hatta şöyle bir tanesini popit olarak çıkardım.
<laughs> Güzel mi?
Hı.
Ben de yapayım.
Hı.
Olarak. Çok güzel olur. Popit olarak yaparsam. Allah. Çıkar.
Deniz ve başlama iş.
<laughs>
Bak bakalım Deniz tadına.
Arkadaşlar bu arada canınız çekiyorsa özür dileriz.
Evet. <laughs>
Tabii hepsini videoda yiyemeyiz.
Yemeyiz herhalde.
Arkadaşlar bir de neden kaşıkla yiyoruz? Donmadı çünkü.
Evet, çok donmamış. Parmağıma geliyordu.
Puding gibi oldu arkadaşlar. Pek donmadı.
Ama pudingden daha çok dondu.
Aynen. Bu arada arkadaşlar arkadan ses gelebilirse özür dileriz.
Evet.
Yazlıktayız.
<laughs> Çok ses var çünkü burada ya.
Bir de arkada ailem var. Ona mı? Arkadaşlar bu arada bizim burada kuş yuvası yapmışlar. Anne kuş 7/24 gidiyor yemek getiriyor. Böyle yeşil bir böcek getiriyor.
Evet. Ben bilmiyordum Asya, sen mi söyledin?
O kadar değişik oluyor ki. Arkadaşlar bu arada Deniz 6 yaşında.
Evet.
<laughs> Ha bak yine geldi. Bak bak. Deniz.
Gördüm.
Birazdan çıkar baba. Çıkıyor çıkıyor. Gitti.
Gördüm gördüm.
Yemek almaya gidiyor arkadaşlar yavrularına.
Bonibonlu mu bu?
Hı hı. Artık bak şunları şöyle kapat.
<laughs>
Şöyle ya. O bonibon bonibon o. Allah.
Bonibon.
Arkadaşlar videoyu biraz kısa yapalım istiyorsanız. Çünkü hepsini videoda yiyemeyiz.
Yani. Yemiyoruz ama çok kısa değil tabii.
Aynen.
Ama daha kısa yapacağız.
Ay Deniz ya.
<laughs>
Hı. Güzel olmuş ha. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar şimdi size dışarıyı göstereyim mi? Efsane bir mağaza. Döktün. <laughs> Efsane bir manzaramız var arkadaşlar şöyle. Denizi görüyor musunuz? Deniz. Bu deniz değil ha, bu deniz değil. Bakın arkadaşlar. Şurada. Burası yazlık olduğu için arkadaşlar ev son.
Ne?
Arkadaşlar bir de arkadan ses gelirse sorry sorry sorry. Bu arada Deniz çok iyi Almanca biliyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
20'ye kadar sayabiliyor, hatta saysın mı arkadaşlar?
Dur.
Saysın. Aynen.
Sayayım mı?
Hı hı. <laughs>
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Çok hızlı saydım galiba.
Aynen. Ama olsun. Bu bana bak, şurada çikolata var.
<laughs>
Arkadaşlar biri arıyor, hemen onu reddedelim.
Evet.
Tamam.
<laughs> Video çekiyoruz yani.
<laughs> Arkadaşlar o zaman ben bir satır yedim. Bu çocuk karışık karışık yemiş. Bakın göstereyim.
<laughs>
Bakın ben şöyle yedim. Düzgün şekilde. Bu çocuk karışık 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 yemiş. Bu arada arkadaşlar ayağımı kırdım. Ayağım kırık bir şekilde video çekiyoruz.
Evet.
Arkadaşlar bir geçmiş olsun alırım yorumlarda. Deniz de arkadaşım eğer kardeşim falan sanmayın.
Aynen.
Böyle bir kardeşim olsa ben yaşamazdım zaten. <laughs> Arkadaşlar çok bağırmayalım çünkü Poyraz Aziz uyuyor. Tanıyanlar bilir, tanımayanlar bilmez yani. <laughs> Deniz ne biçim yiyorsun? O zaman arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Deniz ne atsınlar? <laughs> Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet, abone olmayı, like atmayı ve oradaki zil tuşuna basmayı
Bana bakarak değil, videoya, kameraya bakarak söyler misin?
Ve zil tuşuna basmayı unutmayın.
Arkadaşlar o zaman hoşçakalın. Videomuz kısa olmuş olabilir ama 5 dakikada pek, pek kısa değil.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Hoşça.